Bir bebek değişikliğiyle başlayan acı dolu süreç iki ailenin hayatını alt üst etti. Yıllar boyunca kendi çocukları sandıkları bebekler başkalarına aitti. Peki ya sonra? İşte gözyaşlarını tutamayacağınız gerçek bir hikaye. Bembeyaz duvarları olan modern bir hastanenin doğum katında heyecanlı adımlar yankılanıyordu. Koridorlar taze umutların kokusuyla doluydu. Aynı gün yalnızca birkaç saat arayla iki bebek dünyaya geldi. İki farklı kadın birbirinden habersiz benzer sevinçleri yaşıyorlardı. İki aile, farklı şehirlerden, farklı hayatlardan gelen insanlar. Bebekler ağlarken hemşireler aceleyle isim kartlarını taktı bileklerine. Ama o gün bir şey oldu. Belki uykusuzluk, belki yorgunluk, kimse fark etmedi. O iki bebek birbirlerinin yerine geçti ve ertesi gün iki aile bebeklerini alıp evlerine döndü. Sevgileriyle, umutlarıyla, eksiksiz sandıkları hayatlarıyla. Oysa her şey daha en başından yanlıştı. Bebekleri olduğu için yakınları tebriğe geldi. Kimi hediye getirdi, kimi tebrik etmekle yetindi. Ama bazı ailelerin gözünden kaçmayan bir gerçek vardı. Ama dile getiremediler, belki getirmek istemediler. Birkaç yıl sonra ortaya çıkacak bu gerçeğin ilk işaretiydi bunlar. Zaman hızlı aktı. Bebekler büyüdü, ilk kelimelerini söylediler, ilk adımlarını attılar. Aileler çocuklarına sarıldıkça içlerinde bir anlam veremedikleri eksiklik de büyüdü. Ama bunu kimse dile getirmedi. Kadının biri bazen iç çekerek eşine sorardı. "Sence bize benziyor mu gerçekten?" Adam gülümsedi. "Ne fark eder? Gözlerine bak, bizim işte." Diğer tarafta da aynı şüphe. Fakat sevgileri o kadar büyüktü ki, ellerinde büyüyen bebeğin aslında onlara ait olmadığını kimse düşünmek istemiyordu. Her dokunuşta bizim dediler. Her gülüşte ne fark eder dediler. Ama içten içe büyüyen şüpheye engel olamıyorlardı kocası. Bu çocuk bize hiç benzemiyor. Eşime tamam güveniyorum ama benim fark etmediğim bir şeyler mi yapıyor demekten kendini alamıyordu. Ya düşündüğüm gibi ise sorusu kafasında öyle çoğalmaya başladı ki. Ama kader bir gün herkese hakikatini gösterdi. Yıllar geçerken bir ailede evlilik sallanmaya başlamıştı. İlişkiler gerilmiş, konuşmalar azalmıştı. Kadın bir gün aynaya bakıp durdu, sonra oğlunun yüzüne. "Bu çocuk bize benzemiyor," dedi sessizce. Zaten eşi de aynısını düşünüyordu. Kadın kendinden emindi ama kocası emin değildi. Eşinin yanlış bir şeyler yaptığı düşüncesi aklından hiç çıkmıyordu. Eşi genetik test istedi. Çocuğun kime ait olduğuna dair. Ama bu test artık boşanma sürecini de beraberinde getirdi.
Bana güvenmiyorsan zaten bu evliliği sürdürmenin bir anlamı yok dediler. Ertesi hafta dava açıldı. Boşanma sürecinde çocukla ilgili mahkeme kararı doğrultusunda bir genetik test yapıldı. Herkes bu testin sonucunu merak ediyordu. Çocuğun anne ve babasıyla DNA sonucundaki uyumu ve sonuç, kadın da adam da çocuğun biyolojik ebeveyni değildi. Şok, sessizlik ve sonra haykırışlar. Bu nasıl olabilir? En çok da kadın şok oldu. Çünkü kendisi de çocuğun annesi değildi. Bu imkansız bir şeydi. İlk akıllarına gelen hastane oldu ve hemen harekete geçtiler. Aile hemen hastaneye başvurdu. Eski kayıtlar, doğum belgeleri, kamera görüntüleri, hemşirelerin nöbet çizelgeleri ve en sonunda karanlık netleşti. Aynı gün, aynı saatte doğan iki bebek karışmıştı. Yıllardır başka bir ailenin çocuğunu büyütüyorlardı. Gerçekten çocukları ise başka bir şehirde, başka bir evde, başka bir kadının ninnisiyle uyuyordu. Diğer aileye ulaşmak kolay olmadı. Hastane resmi yollarla iletişim kurdu. Telefon çaldığında kadın açtı. Sakin bir ses hayatını paramparça edecek cümleleri söyledi. Hanımefendi, yıllar önce doğum yaptığınız özel hastanede bir hata olmuş olabilir. Çocuğunuz başka bir aileye karışmış olabilir. Kadın gözleri donmuş halde telefonu yüzüne kapatmadan önce tek bir cümle fısıldadı. O benim oğlum. Hastaneye gelmeniz mümkün mü? Test yapmamız gerekiyor denildi. Eşini aradı. Apar topar hastaneye gittiler. Kafalarındaki şüphe diğer aile içinde geçerliydi ve acaba sorusu şimdi daha fazla arttı. Onlara da genetik test yapıldı ve sonuç gerçek anne babaları olmadığı ortaya çıktı. Her iki aile de soluğu mahkemede aldı. Aylardır devam eden süreçle psikologlar, çocuk gelişim uzmanları, danışmanlar devreye girdi. Sonuçta hakim şu kararı verdi. Çocuklar biyolojik ailelerine teslim edilecekler. Ancak bu geçiş kademeli ve uzmanlar eşliğinde yapılacaktır. Kadın uzun yıllardır kucağında uyuttuğu çocuğun saçlarını okşarken bavulunu topladı. Erkek baba diyen çocuğa son kez sımsıkı sarıldı. Ama ayrılık hiçbir valize sığmıyordu. Gerçek çocuklarına kavuşan her iki aile yeni çocuklarını sevgiyle bağırlarına bastılar. Ama duygular karmakarışıktı. Bir çocuk geceleri ağlayarak anne diye sayıklıyordu ama eski annesinin adını. Diğeri yeni evine yabancı bir gözle bakıyordu. Bir adam sessizce ağlıyordu köşede. Ben şimdi kendi oğlumu yeniden öğrenmeye mi başlayacağım? Kadın yorgan altına saklanmış bir çocuğun gözlerini öptü. Ben seni zaten yıllardır rüyalarımda görüyordum yavrum.
Aylar sonra çocukların psikolojilerinde derin yaralar açıldığı ortaya çıktı. Biri eski annesini özlüyor, diğeri baba dediği adamı tekrar görmek istiyordu. Ve her iki aile bir karara vardılar. Aynı yerde yaşamaya başlayacaklardı. Önce bir aile taşındı, sonra diğeri. Farklı hayatlar ortak bir yerde buluştu. Sık sık görüşmeye, birlikte piknik yapmaya, çocukları birlikte parka götürmeye başladılar. İki çocuk artık sadece kardeş gibi değil, ortak bir kaderin evlatları olmuşlardı. Bir gün parkta oynarken çocuklardan biri bağırdı. "Baba!" İki adam birden döndü. <laughs> Sonra gülüştüler. Kadınlar yan yana oturmuş, aynı sepetten meyve çıkartıp çocuklarına uzatıyorlar. Gözleri birbirine minnetle doluydu. "Senin emeklerin olmasa oğlum bu kadar güzel büyümezdi," dedi biri. "Sen doğurmasan ben hiçbir şey öğrenemezdim," dedi diğeri. Artık çocuklar iki evde de rahat hissediyor, iki aileyi de seviyorlardı. Psikolojik destek süreci hala devam ediyordu. Ama her geçen gün gülüşleri daha da sağlam, sarılmaları daha da sıcak. Ailelerden biri hala uzak bir yerde çalışmak zorunda. Her gün kilometrelerce yol gidip geliyor ama yorulmuyor. Yeter ki çocuklar gülümsemeye devam etsin diyor. Diğeri iş bulma umuduyla yetkililere sesleniyor. Biz elimizden geleni yapıyoruz, bu çocuklar için bir düzen kurduk, destek bekliyoruz diyorlar. Bazen hayat bize beklenmedik sınavlar sunar. Ama gerçek sevgi kan bağı değil, kalp bağıdır.